Kromoplast ise bitkilere yeşil hariç diğer renkleri veren pigmentlerdir. Sarı rengi veren pigmente ksantofil diyoruz. Mesela limonu örnek verebiliriz. Turuncu rengi veren pigmente karoten diyoruz. Havuç. Kırmızı rengi veren pigmente ise likopen diyoruz. Domatesi örnek olaraktan verebiliriz. Kromoplastlar çiçeklerde, yapraklarda, meyvelerde ve bazı bitkilerin köklerinde bulunmaktadır. Biraz önce bunları söylemiştik. Havuç turuncu dediğimiz için karoten, domateste likopen, limonda ise ksantofil bitkileri bulunmaktadır. Plastitler birbirlerine dönüşebiliyorlar. Kloroplast kromoplasta dönüşebilir. Yine lökoplast kloroplasta dönüşebilir. Kloroplast çevre ve iç faktörlerin etkisiyle kromoplasta dönüşebiliyor. Buna örnek olarak da şey verebiliyoruz. Örneğin sonbaharda yeşil yaprakların sararması ya da hamken yeşil olan bir domatesin olgunlaşırken kızarması kloroplastların kromoplasta dönüşmesiyle gerçekleşir. Lökoplast renksiz bir plastittir. Görevi nişasta, protein ve yağ depolamaktır. Örneğin patateste nişasta, ayçiçeği tohumunda yağ, fasulye tohumunda ise protein depolar. Bitkinin kök, toprak altı gövdesi ve tohum gibi depo organlarının hücrelerinde bulunur. Plastitler birbirlerine dönüşebiliyorlar demiştik ya. Uzun süre ışık alan lökoplastlar yeşil renkli kloroplasta dönüşebilir. Buna örnek olaraktan patatesi verebiliriz. Patateste bol miktarda lökoplast bulunur. Bunlar nişasta depolarlar. Patates eğer ışık görürse yeşillenir. Bu lökoplastlar kloroplasta dönüşür. Ondan sonra da yenilmez. Çünkü yeşillenmiş patatesi yemek zehirlenme etkisi.